Günümüzde sıklığı giderek artan ve en önemli konulardan biri de kadınlarımızda meme hastalıkları. Meme hastalıkları özellikle on beş yaşından sonra olgunluğa ulaşan meme dokusuyla beraber başlayabiliyor. Ve bize poliklinikte sıklıkla hastalarımızın gelme nedenleri meme dokusunda ağrı veya hissettikleri kitleler, meme dokusunda kızarıklıklar veya özellikle emziren annelerde oluşan sertlikler. Tabii biz meme hastalıklarında ilk önce mutlaka bir profesyonel muayene yapıyoruz. Çünkü bu muayene bize meme dokusu hakkında genel bir fikir veriyor. Ve meme dokusunda hissettiğimiz herhangi bir anormallik, değişiklik varsa basit bir ultrasonografik inceleme ile oradaki sıkıntının kaynağını veya neye benzediğini çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Eğer kırk yaşının üzerindeyse hastamız mutlaka yakın zamanda çekilmediyse bir mamografik incelemeyle de bunu konfirme ediyoruz. Eğer her iki tetkikte ve muayenemizde şüphelerimiz var ve net bir şey alamıyorsak yine M R gibi çok kuvvetli bir yardımcı yöntemimiz var. Ve biz bu noktadan sonra ne yapacağımıza karar veriyoruz. Tabii meme hastalıkları özellikle kanseri dışında yine bizi çok meşgul eden bir konu. Özellikle iyi huylu olup giderek büyüyen kitleler varsa veyahut boyutu önemsiz bir şekilde hastamıza ciddi ağrı yapıyorsa veya giderek boyutu hızlı bir şekilde artıyorsa veya bizim yaptığımız ultrasonografik, mamografik incelemelerde şüpheli durumlar varsa mutlaka cerrahi biyopsiler yapmaktayız. Yine güncel bir konu, giderek stresi artan bu yaşamdan dolayı e, herhangi bir neden olmaksızın gelişen mastitler oluyor. Ve burada da e, genellikle ilaç tedavileriyle sorunu çözmek mümkün oluyor. Eğer yaptığımız incelemeler neticesinde bir meme kanseri tanısı koyduysak tabii ki bundan sonra cerrahi aşama başlıyor. Günümüzde meme kanserinde hem meme koruyucu cerrahi yaklaşımlar varken hem de mastektomi dediğimiz meme dokusunun alındığı cerrahiler yapılmakta. Netice itibariyle ameliyatlar sonrası eğer bu ameliyatlar zamanda yapılabilmişse, bu meme kanserleri zamanda erken evrede tanı konulabilmişse çok basit ameliyatlar ve tedavilerle hastalarımızın şifa bulması mümkün oluyor. O yüzden her zaman söylediğimiz gibi kanser olmaktan değil, geç kalmaktan korkun.